Ah, ah Meryem abla. Ah. Çok yaktı.
Ee, Biricik Hanım. İnternette yazdığı gibi olmuyormuş değil mi bu işler? Bak şimdi bu gözlerinden akan yaşlar var ya, senin ev kadınlığına attığın adımların resmi ispatıdır. Bak şimdi, salça, yağ, soğan. Bu üçü her yemeğin temelidir. Bunlar neredeyse bütün yemeklere burunlarını sokarlar ha.
Allah.
Biricik abla niye ağlıyor?
Vallahi soğanları kesti, çok duygulandı, böyle üzüldü durdu. Sana ne yavrum, babası kılıklı. Ya sen git ödevlerini yap hadi.
Yapamıyorum anne, sen yapsana ya.
Ah, hayatta olmaz. Kendi ödevini kendin yapmalısın. Bak ben bugüne kadar hep başkalarının yaptığı yemeği yedim. Ama artık kendim yemek yapmayı öğreniyorum.
Ama yapamıyorum Biricik abla, kötü oluyor.
Olsun canım, kötü olsun. Ama önemli olan senin uğraş vermen, senin yapman. Sen arkanda ne saklıyorsun bakayım? Aa, bu ne?
Ağaç.
Ha, anladım.
Tövbe tövbe, bu ne biçim ağaç yavrum?
Bu ağacın gövdesi, bu da çivilerden dalları.
Hmm, oldukça postmodern bir yaklaşım <laughs> olmuş.
Babası kılıklı oğlum benim. Yavrum, biraz şu ödevlerin üstünde düşün, kafayı zorla azıcık. Anladın mı? Anlamadın tabii. Hadi yürü git Allah aşkına ödevlerini yap. Doğru düzgün yap şu ödevini.
Of anne.
Ofluyor ya bir de. Allah'ım yarabbim ya. Hadi bakalım dök soğanları tencereye.
İyi olmuş bu küçüklüğü.
Eh idare ederiz hadi.
Ee, tamamdır Şükrü Efendi. Oldu. Zaten heykelin de ağırlığı binecek üstüne. Hah, gördün mü bak? Fıstık gibi yaptık kaideyi ha.
Vallahi yaptık ha.
İkimizin eseri oldu bu ortak. Çak!
İçinde birkaç tane tuğla eksik kaldı ama bir şey olmaz değil mi?
Ne demişler Şükrü Efendi? İstisnalar kaideyi bozmaz. Hadi biraz harçla dökeyim üzerine. Harç kurumadan heykeli oturtalım üstüne hadi.
He. En önemli kısım bu. Eğer burada buna bir şey olursa vallahi de yanarız, billahi de yanarız ha.
Bir şey olmaz Şükrü Efendi. Şimdi bak bu bir kadın heykeli tamam mı? Normalde de kadınlara nazik davranırız ya. Öyle nazik davranacağız bu heykele de tamam mı?
Hı?
Hanımefendi, sizden bir istirhamım olacak. Müsaade buyursanız sizi şu kaidenin üstüne taşımak istiyoruz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Aman diyorum bak ha. Nazik tutacağız, tamam mı? Hadi bakayım gel. Bak ben başı aldım, tamam mı? Sen de belinden kavra. Yalnız aman yavaş diyorum ha. Bak aman yavaş. Farz et ki ağzına kadar dolu bir fincan kahve taşıyoruz. Öyle dikkatli, tamam mı?
Beni germe, kurban olayım beni germeyin.
Tamam. Hadi bakayım. Önden. Önden. Önden tamam. Beline dikeceğiz heykeli. Önden dikkat. İşte aman yavaş dikkat. Ha bir de bana sakar derler ya.
Tamam, tamam bir şey yok. Bir şey yok, gel.
Hadi hiç kurumadan.
Heh, at at, biraz daha at. Ha kızım elini korkak alıştırma hadi. Daldır.
Ha şöyle tamam. O kaşık diyordu da ondan.
Ee, hadi hadi.
Tamam mı?
Hı hı.
Hı. Ya Meryem abla acaba hamur işine geçmeden evvel yemeğin pişmesini mi bekleseydik?
Kızım bırak o kendi kendine pişer. Sen artan her zamanı iyi değerlendireceksin mutfakta.
Ha, tamam. Ya yalnız hamur karmak çok zevkliymiş ya.
Hmm, tabii tabii. Bir milyon kere kar bakalım, o zaman göreceğim ben seni.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Yani sürekli yapınca pek hoşa gitmeyebilir.
Yok yani aslında bunu da eğlenceli hale getirecek formüller var tabii.
Nasıl?
Ee, şöyle ki <clears throat> mesela ben hamur kardığımda Şükrü'nün beynini mıncıkladığımı düşünüyorum. Onu böyle yoğurduğumu, şekillendirdiğimi, Şükrü'yü böyle akıllı bir adam haline getirdiğimi düşünüyorum. Tabii her şeyden önce Şükrü'nün bir beyni olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Ya ilahi Meryem abla ya. Of. E şimdi tamam bunu karıyoruz güzel hoş da peki kıvamını nasıl anlayacağız?
E, kulak memesi kıvamına geldiğinde tamamdır. Ay, ay. Kız, kız o gerçekten öyle değil. Lafın gelişi kız. <laughs> Gel, gel.
Ay. Ay silsene Meryem abla.
E tabii bak bütün saçlarını.
Böyle böyle bakılmıyor mu?
Hem bak bakalım, senin kulağın bu kadar cıvık mı? Bak şuna. Cıvık cıvık orada, biraz daha un atacağım.
Tamam tamam.
Lafın gelişi öyle o.
Atsana Meryem abla.
Tabii, ellerin kirliymiş. Al bakalım ununu. Heh, çok un atarsan o ellerinden çıkar rahat rahat.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.